Güzel oldu, çok güzel oldu, memnun olduk yani. Eskiden altyapı yoktu, yollarımız bozuktu. Sarnıçtan su içiyorduk. Şimdi güzel oldu ya. Cengiz Başkanımızdan memnunuz çok. Köyümüze yapılan hizmetlerden dolayı Cengiz Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Başkanımızdan çok memnunuz.
Altyapı hizmetlerinin çok büyük, yani memnunuz. Yani herhangi bir, şöyle ifade ediyoruz halk arasında. Yani bu köy istersen bu hizmetlere bu yatırımı ödemez diye düşünüyoruz yani halk olarak. Yani memnunuz hizmetlerden. Memnunuz yani hizmetlerden, çok şey değiliz yani. Yapı çok güzel oldu yani. Eskisine nazaran çok güzel oldu. Yollar da güzel. Her yerde, her yönden memnunuz. Memnunuz yani. Yılların işesi hizmetsi güzel hizmet veriyorlar yani. Hamdolsun. Allah razı olsun yani hepsinin de. Bu sulama, tarımsal sulamadan falan çok memnunuz yani. Bize çok memnun. Köyümüzün şeysi değişti yani bu hususta. Yapılan hizmetlerden dolayı Cengiz Bey'e de çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun yaptığı hizmetlerden. Memnunuz yani. Her zaman şeylere geliyor, mesajlar bize geliyor telefonlarımıza. Ondan da memnunuz yani. Bize ilgilendiğinizde iyice farkındayız, biliyoruz yani. Bizden ne istiyor onu bilmiyoruz. Biz ondan çok şey istiyoruz ama <laughs> istediğimiz de geliyor. Şimdi bugün artık hizmetlerde bu yapılmayacak diye bir şey yapılıyor yani. Yapılıyor yani. İstediğimizi alabiliyoruz yani.
Benim çocukluğum burada geçti. Ailem işte en son 2015'te annem vefat etti. O güne kadar tabii ki her yıl buraya geliyorum. Dolayısıyla bu arada ben de Türkiye'nin muhtelif yerlerinde çalıştım. Yani Van'dan başlayarak ne bileyim Elazığ, Malatya, Adıyaman, Hakkari hatta oradan Balıkesir olmak üzere. Biraz da Türkiye anlamında yani bu değişikliği değerlendirirken sadece dün de bugün değil aynı zamanda Türkiye'de de neredeyiz noktasında da ele almak gerekiyor. Bu anlamda tabii ki son yıllarda Yuntdağı'nda çok ciddi gelişmeler var. Yani hem yerel yönetim anlamındaki hizmetlerin kalitesi artmış hem de fiziki görünürlüğü de çok fazla. Bunu görüyoruz. Yani bunu bir camiden anlayabiliyorsun. Bunu bir yoldan anlayabiliyorsunuz. Ne bileyim bunu bir suyun temizliğinden vesairesinden ve sürekliliğinden anlayabiliyorsunuz. En önemlisi sizler gibi vatandaşla iletişim kurmak üzere yapılan çalışmadan anlayabiliyorsunuz. Bu belki bu anlamda en anlamlısı. Çünkü bugün hizmetlerin kalitesinin artırılabilmesi için öncelikle halkla Kurumlar arasında ciddi derecede bir bilgi akışının sağlanması gerekiyor. Bu bilgi akışı ne kadar hızlı ve etkin olursa o kadar sizin hizmet kalitesi de işte belediyemizin, Büyükşehir Belediye'mizin hizmet kalitesi bu kadar artacaktır doğal olarak yani. Başta Başkanımız Cengiz Ergün ve onun bu hizmet ordusuna özellikle müteşekkirim. Buralarda ne kadar yaşanılabilirliği arttırabilirsek o kadar insanın burada yeniden kaldığı gibi aynı zamanda yeniden geri dönüşünü sağlayabiliriz. Bu hem diğer taraftan da şehirlerimizin yükünü azaltır. Yuntdağı'ndaki özellikle son 3-5 yıldır gördüğüm kadarıyla çok ciddi bir sosyal hareketlilik var, ekonomik hareketlilik var. Yani giderek artık çalışanların bile buradan servislerle şehre gidip geldiklerini, şehirde ikamet etmediklerini görüyorum. Tabii bu sevindirici bir durum. Onun dışında ben tabii özellikle MASKİ hizmetlerinden dolayı mesela ben yine kendilerine de ziyaret edip teşekkür etmek istiyorum.
İyi mi acaba?